Hayır, hayır, çözeceğim bunu. Aldım eli lan, aldım lan.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün haritanı seç serimizde oynayacağız ve haritanı seç serimizin ee, bu kaçıncı bölümü, sanırım birinci bölümü, ikinci bölümü, ya ikinci bölüm olması gerek. Ee, bugün kum fırtınasında oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Ee, adamın dipleriyle şu an oyundayız ve daha çok istiyorsanız like tuşunu çökertmeyi unutmayın. Ee, sizlere çok bekletmeden oyunu başlatıyorum. Bugün kum fırtınası oynayacağız. Savunma saldırı değişimi tikli. Ee, yedi kazanma üç dakikadan güzel bir oyun geçmesini diliyorum. Kum fırtınasındaki e, olayları zaten az çok biliyorsunuzdur. Ee, yani güzel bir harita. Hani sarımsı böyle e, hoş bir harita diyebilirim. Geçen sefer de oynamıştık bir kez. Hatırlarsanız benim Zaitsev'le bir trick shot vardı böyle sağ köşeden. Hani deneyeyim denesem falan bayağı bir ikilemde kalmıştım. Sonra dedim ben en iyisi deneyeyim lan dedim. Bir koydum böyle fena uçtu gitti adam. Çok güzeldi, böyle remix falan bir şeyler yaptım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ee, şu orta kapıdan genellikle hep böyle bir sniper atışı deneyin. Çünkü tutma ihtimalleri yüksek oluyor. Şu an az önce benim yediğim gibi iki yüz yetmiş altı canım kaldı ve aynı zamanda duvardan birisine de vurdum. Ee, onun da canı azaldı. Ö, anam korktum şu an, korktum yani. Şöyle bir bombayı sallayayım. Of, sağlam oturdu. Sağlam oturdu, orası kalabalık. Seni kurtarayım ben Yankee. Bir tane daha ateş geldi. Bir de lin geldi. Sayın seyirciler, bloodabi ilerliyor. Aa, kaç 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 kaç. Pedro Pedro vurdu bizi, vurdu. Ya şu ses tonunda neremden çıkıyor vallahi ben de fark bilmiyorum beyler. Lütfen <laughs> yanlış anlamayın. Ani bir tepki olarak hep ee, çıkan bir ses tonu. Şöyle bir Zaitsev vurayım dedim ama olmadı. yüz kırk üç canı kaldı. Zor darbe altmış yediye. Anam kendim böyle spiker gibi hissettim lan. Böyle bir değişik triplere girdim. Lan o, o, o hile mi lan o? Yok, onu vurmayacaksınız. Onu vurmayacaksınız. Onu boş ver. O laga düştü, bir şey oldu. Adam sol taraftaydı. Sol sol sol. Dikkat et sol lan. Bomba kuracak. Yo, bizim takım mı kuruyor? Yo, onlar kuruyor. Abi bu adam ne, hile mi lan bu? Ne lan bu? Ha, o çıktı zaten. Ee, evet, o bomba kuracak şu anda. Ee, alttan yazan izleyicilerimiz var şu anda gözüküyor. Hepsi adamın dipleri. Hepsine buradan bol bol selam gönderiyoruz. Abi oradan, ha, önde lan, önünde, arkanda, arkanda, arkanda lan. Arkanda lan adam, arkanda. Ya el git giden ele bakar mısın ya? Abi sağda adam. Ayarcı sen elinde neden Zaitsev'le geziyorsun? Abi vur şunu. Vur, ne olur vur. Yapma bunu. Bunu yapma. <laughs> Hadi be. K S Z'yi çıkarmıştı orada, tam pompalayacaktı ama maalesef ee, öldü.
Adam tek başına ele aldı. bir sıfır oldu şu an. Dur bunu değiştireceğiz. Bir şeyler yapacağız. Değişecek bu. Ee, şimdi doğduk tekrar. Abi oho. Vallahi İnşallah alırız oyunu. Biraz zor gibi gözüküyor. Şu an sol taraftan gelen büyük bir kitle var diye tahmin ediyorum. Ama ortadan fena tarıyor. Red yedim şu anda. Red yedim. Red yedim. Abi sol tarafı tutan yok. Bak soldan bastı şu anda. Bir tane oradan gelen var. Ama benim buraya da bakmam gerek. Abi ortadan da basıyorlar. Her yerden basıyorlar, basıyorlar. Adamlar geliyorlar. Abi buradan geldi mi? Ayarcı dede. Tamam orayı sen tuttun. Ayarcı dede öldü ama. Geliyor. Abi nerede bu? Bu adamı görmüyorum. Kaybettik yine ya. Bu el de gitti. Alacağız ama bu oyun dönecek. Yani birazcık taktik yapmamız lazım çünkü e, adamlar direkt rush yapıyor. Yani basıyorlar böyle bir habara hubara diye dalıyorlar. Bizim onu e, kontrol sağlayıp adamları almamız gerek. Adamları vurmamız gerek. Ama vurabilirsek tabi. Umut, Umut seviliyorsun Umut. Ben yine şu kısmı tutayım. Buradan yine bir rushlayacak birisi çünkü. Abi dikkatli ol. Tamam. Orayı al, al bir tane al, bir tane vur. Yok abi yok. Eh, kimse. Oğlum ne yapıyorsun? Korktum lan. Tırsıyorum. Orada gördüm adamın silahın ucunu. Tek mi kaldım? Tek kaldım abi. Korkuyorum. Aa! Korkuyorum. Tırsıyorum. <laughs> Abi adamlar bombayı kurdu. Bomba B ikide. Hayır, hayır, çözeceğim bunu. Aldım eli lan, aldım lan. Diğeri de sol taraftaymış. Vallahi gidiyordu. Az kalsın gidiyordu Bulut abi. <laughs> Yalnız şuradaki zamanlamayı iyi yakaladım. Tam ee, adam geriye doğru kaçtı. Ben ortadan çıktım. Yani görüş alanına girmeden direkt orta kısma girmeyi başardım. Yalnız benden sonraki adam bir adam vurmuş. Dırırın. Burada bir Samanyolu müziği verir misiniz bana lütfen? <laughs> Abi dur ya. Şunu bir vurursam. Tamam hop, Daisy öldü. Sol taraf, sağ tarafı tutar mısınız? Aa, o yedi. Abi o felç. Uf. Şu kapıyı tutar mısın lütfen? Hayda. Sol taraftan yemek istemiyorum. Adam girdi içeriye. Omuzlarım ağrıyor takımı taşımaktan, omuzlarım. Aldınız mı eli? Helal lan tayfa size. Helalsiniz veya çevireceğiz bu oyunu. Bombayı çözersin inşallah. Çözdü. Adam ya. Lan kafası yok bunun. Kafası yok. Lan başka adam yok. Çöz şu bombayı. <clears throat> Raynor'un kafası yok harbiden ha. Geldi şimdi. Ha tamam tamam. Güzel güzel. Tayfayı coşturuyoruz şu an. iki iki oldu. Tamam, bu, bu oyunu toparlarız. İnşallah inşallah toparlarız yani. Umarım öyle vaat ediyorum. Kaybedersek de problem değil, sorun değil. <clears throat> Benden sonraki adam bir adam. Dırırın. Dırırırırırırırın. Abi panel panel bayağı işe yarıyor da. Önemli olan geçirmek, yemekten de korkuyorum. Sağ tarafı tutun yeter ya. Yok abi, tutsanız çok güzel olabilirdi ancak ben yine tek kaldım. Galiba. Abi yirmi tane bomba atmasan çok iyi çocuktun da. Adamlar kurdu şu an B ikide. Vurdun mu onu? Mikey nerede bu? Ha, vurdum. Altı patlar gücü. <clears throat> Omuzları ağrıyor Bulut abinin takımı taşımaktan ama yine de durmuyor. <laughs> Ya. üç iki oldu. Hadi hadi çocuklar az oynayın ya. Şöyle yazayım, herhalde hiç yazmıyorsun diye düşünüyorlar. Aa, yeşil oda lan bura, ben herkese ulti atayım. Ha, ben neyle oynayacağım? Ha, Bulut abi. Bulut abi sen neyle oynayacaksın? Oha, direkt bastı.
Yalnız Bulut abi. Adam bayağı bir... Aha, aha sıçtık. Lan adamlar geliyor. Sol tarafa bakan var değil mi? Var diyor, umut ediyorum. Bak yine kaldım. Ya of. Lan solundan da adam çıkmış. Vallahi bıçağı taktı bana, kesti. <laughs> Ya öf. <laughs> Ya arkadaşlar. Şöyle bir hatırlatma yapayım. Anam. üç üç oldu. Bu oyun bayağı uzayacak gibi gözüküyor şu anda. Ee, aşağıya bakmıyordum hiç ben. Ufak bir tartışma çıkmış. Arkadaşlar başkalarını lütfen katmayın buraya. Bu bizim videomuz. Gerek yok böyle şeylere. Ortalığı germeye. Kimsenin birbirinden gerilmesine gerek yok. Lütfen böyle şeyler hakkında konuşmayalım. Benim videolarımda rica ediyorum. Ee, benim videolarımda sadece biz bize olalım. Bizim hakkımızdaki konular konuşulsun. Lütfen. Nerede lan bunlar? Yalnız hiç geçen yoktu ya. Fark ettiniz mi B iki tarafına? Tamam, dur benim oraya bir tutmam lazım. Bu oyunu almamız lazım. Of, aradan vurdum ha. Sağ tarafı da kontrol edin de. Bunun kafası niye yok lan? üç yüz canı var bir de bunun. Hile mi lan bu acaba? Aa, adam tam da düşündüğüm şeyi yaptı ya. Arkadan geldi lan. Arkadan lan. Oğlum beni niye tarıyorsun K S Z ile? Base var. Bizim base'de adam var ya. Anam. Anam sol alt tarafa bak. Cezai işlem uygulanan kişiler. Beyler ona göre hile mile aman ha bizim tayfa. İzleyiciler, adamın dipleri, hile, küfür falan, bunlardan uzak durun. Görüyorsunuz anında banyolar. Orada bir ses duydum. Benim yanki bombayı kurdu. Ben de işi bitirdim. İşte bu takım oyunu. Adamsın adam. Şöyle bir şey yapayım bir de. <laughs> Ee, eyvallah. Bak şu an takım oyunu yaptık. O G'ler yine coşturuyor. Coşturuyor. O G'ler coşturuyor. Hileleri banlıyor. Hadi be, duvardan vuramadım. Lan. Lan oğlum. Nereye kaçıyorsunuz lan? Abi şunu sallasam şuraya. Şunu bir de şuradan alsam. Üf, yalnız o fena vurdu ha. Fena, cidden fena vurdu. Şuradan çıkacak mı diye bekliyorum. Arkamdan gelip vurmaz inşallah, inşallah, inşallah. Ben kontrol edeyim de yine de.
Lan sen bizdensin. Ana. Lan. Bir daha gelecek buraya. Soldan gelmiş. Ben onu görmedim. Abi ya of. Lan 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 adam vur, adam vur. Lan oğlum. Adam koru, niye kaçıyorsun? Çık, çatış çatış vur, adam vur. Var ya, T K at. Dile lan benden ne dilersen. T K at. T K at, eğer atarsan direkt mesaj at. Hadi alırsın sen ya. Öyle tahmin ediyorum. Ulan şu eli al var ya. Oo, G G V P şu an. Anam çözdürme çözdürme çözdürme. At bomba at. Lan ah be, imha etti ya. dört dört oldu. Acayip mücadele geçiyor şu anda. Gerçi biraz tek başıma oynuyorum ama <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, bayağı iyi geçiyor. <clears throat> Şimdi nereye çıkacağım? Nereye çıkacağım? Ortaya mı? Sağ tarafa mı? Nereye çıksam? Ulan bir vuramadım adama. Ups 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 ups. İyi tamam bak beyler düşürdük şu an. İki tane adam düşürdük. Dikkatli gidelim. Oha. Fena vurdu ya. Cidden fena vurdu. Ciddi anlamda Zaitsevi fena dayadı bana. Bizimkiler eli alsa çok güzel olur. on iki canı var, base'den geldi diğer adam. Lan al lan eli. Hadi lan. Hadi lan. Oo beş dört oldu. Şöyle bir tekrar bir uyarma yapayım. <clears throat> Bıçak yiyecek. Birebir kaldılar. Bombası vardır belki, kaç. Ulan eli al var ya. Eli al var ya. Hayır hayır tamam ha ölmedi, güzel. Anam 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 anam. Ya bir eli alsam var ya. Eli alsa var ya. Çok... Tamam paket paket abi, beş dört oldu. beş dört oldu. Bunu nasıl düzelteceğiz? Bunu nasıl düzelteceğiz? Ee, eğlencenize, keyfinize bakın arkadaşlar. Ee, başkalarını düşünmeyin. Başka mevzuları da düşünmeyin.
Allah. Şöyle base'e ben birazcık ultimate atayım, belki işe yarar. Bak buradan adam gelecek şimdi. Kesinlikle gelecek. Benim burayı bir sağlam tutmam lazım. Lan oğlum beni niye tarıyorsun? Tırstım. <clears throat> Ay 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 tarıyor tarıyor. Sağ taraftan tarıyor. Tam onu da sırtından vurduk. İki kişi kaldı şu anda. Abi vuralım şunu. Oğlum bana niye bomba atıyorsun?
Yürü yürü. Hadi bozmayın. Olumsuz. Olumsuz.
Eli vermeyelim, adam bana bomba atıyor ya.
Yürü yürü. Hadi yürü. Yürü yürü. Hadi yürü. Yürü yürü. Hadi yürü. Beni takip et. Çabuk bombayı yerleştir. Çabuk bombayı yerleştir.
Abi ben bu sefer trick shot denemem. Çünkü oyunu almayı deneyeceğim. Aynı yerlerde durmayalım da. Uf, yalnız ne yaptı lan o? <clears throat> Çıkar çıkmaz fena koydu herhalde. beş beş oldu. otuz ikiye altı. Skorumuz bir altımızda beşe sekiz gidiyor. Biz ama toparlayacağız, kazanacağız. Hadi takım oyunu, hadi. <laughs> Ya şuradan bir ortadan vurmam. Aa, ben birazcık ultimate atayım ortaya. Şöyle bir. Lan attım mı başka? Kaç tane attım? Attım. Tamam neyse oyuna bakalım. Hadi devam devam devam. Hadi oyuna bakıyoruz. Let's go party. Let's go party. Alacağız bu oyunu hadi. Bari gari gari go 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 go. Abi kaçırdık adamı ya. Halbuki onun canı da azalmıştı bayağı. Vursam orada iyiydi be onu. Lan gelecek ya. Anam anam lan. Bu sefer bıçak yemezdim. Bu sefer yiyemezdim çünkü kaldıramazdım bunu. altı beş oldu. Çok güzel gidiyor. Hadi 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 hadi. Taktik vereyim biraz. Abi dur ulti, ulti atayım. Paket oldum ya. Ulan taktik yaptım, paket oldum ya. Red'e oturmasam iyiydi.
<laughs> Ee, Kerim'e buradan selamlar. Kerim best. Lan var ya, orada taktikle falan uğraşmasaydım alırdık oyunu da bizim Yankee buraya pusmuş ya. Anam anam, birebir kaldılar. Hadi lan. Al lan eli. Yıkılmadım. Yıkılmadım Mete. Alırsın eli lan. Sen uf. Yalnız fena vurdu be. Biz eksik oynuyormuşuz bu arada. Aa, o da doğru. Onun verdiği tabii ki durum da var. <laughs> Yapacak bir şey yok. <clears throat> Aa, savunma saldırı tekrar değişiyor. Biz şimdi kırmızıyız. Adamları koruyacağız yine. Bir şeyler yapacağız. Aha, bizim adam geri geldi. Ben şöyle ortaya birazcık, zaten bir tane ultimate atabiliyorum. Ee, bu oyunu almamız lazım beyler. Canlanın beyler. Abi sol, kesinlikle sol. Sağ, pardon, sağ mı oluyor benim? Sağ mı sol da olabilir. Birilerini görüp vurmam lazım ama. Oha, adamların hepsi B bire girmiş. B bire gir. Girmiş B bire. B birde adam var. B bir girmiş. Hadi be. Hadi lan.
Rapor ver.
Abi. Çöz. Çöz. Lan dört canavar lan. Ya sen nerede geziyorsun ya? <laughs> Ya dört canı vardı ya. Ulan öyle bir odaklanmıştım ki. Tüh be, ele alsaydık harbiden güzel olacaktı. Neyse, onlara gitti. Onların takım daha iyiydi. Ben tek başıma bu kadar oldu yani. Yapacak bir şey yok artık. Bu kadar geliyor elimden. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bu tür videolar istiyorsanız like tuşunu çökertmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.